Selamünaleyküm. Şimdi bugün size şimdi bu sitenin en ince detayına kadar göstereceğim. Şimdi üye olma falan her şeyini göstereceğim. Bir dakika şu mikrofonu yerine ayarlayayım. Heh. Şimdi siteden çıkış yapalım. Şimdi şunları kapatalım. Şimdi siteye girdiğimizde böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Yani sitenin mesela sitede merak ettikleriniz ödeme kanıtlarına tıkladığınızda ödeme kanıtları, istatistiklere tıkladığınızda sayfanın istatistikleri çıkıyor. Böyle top 15 referans deyince bulunamadı diyor. Hakkında, sitenin hakkında yani burada da anlatıyor. Kullanım koşullarını okuyun. Üyelik sözleşmesi ve en önemlisi, bakın en önemlisi SS bölümü. Çünkü SS'de ne var? Sık sorulan sorular var. Merak ettiğiniz soruların birçoğu buradadır. Sistem kullanımı merak ederseniz böyle. Yani burada 33 tane soruya cevap verilmiş. Bize ulaşın. Yani mail. Burada sormak istediğiniz falan varsa siteye üye olun. Eğer üye olmuyorsanız da bakayım deneyim olacak mı? Ne yazayım buraya? Mail adresiniz. Gönderir büyük ihtimal. Boşa şimdi admini gecenin saat 12'sinde rahatsız etmeyeyim. Evet. Şimdi buraya yeni gelen Sohbet butonu. Sohbet butonu yeni geldi. Bunun yanında sohbet odasında toplu sohbet var. Buraya yazıyorsun, bu kişiler konuşuyor falan. Şimdi geldik üye olmaya. Nereden? Ücretsiz kayıt ol. Aynı PC üzerinden sadece bir üyeliğe izin verilmektedir. Şimdi buraya Ghost dot yazalım. Dur, Taha Başkan. Bir dakika, olmadı. Olmayacağı için şifre zaten sallıyorum hepsini. 6 6 1 kere 6. Bot olup olmadığınızı şey yapmak için. Üzgünüz, sahte üyelikleri önlemek adına sistem IP başına sadece bir üyeliğine. Şifrenizi unuttuysanız falan şuradan adminden iletişime geçin. Şimdi üye olduktan sonra sistemimize giriyoruz. Haziran ayından bu yana bakayım. Haziran 6 oluyor. 6 ay olmuş işte. 6 ayda 401 ödeme ve 951 60 şey, yani yaklaşık bir 2 milyara yakın para yatırmışlar. Tüm istatistikler için tıklayın falan. Sitemize giriyoruz. Karşımıza böyle bir ana ekran çıkıyor. Daha demin SS'ten falan baktık zaten hepsine. Evet, şimdi üyelik al, kredi satın al, hesap ayarlarını düzenle. Şimdi mesela PayPal hesabınızda VIP üyelik al diyelim. PayPal hesabınızda 3 dolar ve üstü para varsa VIP alın 15 günlük. Şimdi biz bunun hesabını yapalım. Bir level'sınız. Level 15 çarpı 1000 15.000 ediyor arkadaşlar. Böyle yazmıyor. 15.000 ediyor. 15.000'de 3 Dolar işte. 3 dolar ediyor. Bu sadece girişinizden aldığınız para. Bir de bunun beğenmesi falan var. Yani onlarla birlikte rahat bir bayağı bir artar. Bir dakika şimdi. Altta çalışan başka program falan var mı? Yok. Şu ikisi zaten yetiyor. Burada da boş bir şey yok. Tamam. Dediğim gibi 15 gün 15.000 15.000 en kötüsünden 2 kredi alsak veya bir kredi diyelim. Günde şey yapsak, 30 tıklama yapsak bir krediden 30 günde veya 15 günde hesaplayayım, 450 kredi yapıyor. Kredileri çevir butonuna bakalım. Kredileri paraya çevir. Buraya 15.450, yani bir 9 dolar falan, 0 yani 9 kuruş gibi bir kazancınız oluyor. Bir de size şimdi buraya gelmişken size anlatayım. Ben ilk başlarda bilmiyordum, keşke bilseydim. Bakın sonunda hep 5. Bakın şimdi. Siz mesela buraya 500 yazarsınız, 10 alırsınız. 475 yazarsınız, o şey alırsınız. 450 yazarsınız 9, 425 yazarsınız 8, yok 8'di, 15 pardon. 15, 8 alırsınız. Buraya bir de 515 yazarsınız. 515 değil miydi o? 25. Ha, 25 yazarsınız. Bu alırsınız. 50, 75'te 12, 75'te 12 alırsınız. Yani bunlara dikkat edin. Bir kredi bir kredidir. Yani bir kredi de bir kredidir. Yani onun için dikkat edin arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Burada hesabına para ekle bölümü var. Ben yatırdım 2,5. Feda olsun, adam gibi adam. Adamlar adam gibi çalışıyor düzgün. VP'lik için aldım. Ödeme talep et. Size 0 nokta şimdi göstereyim.
Şuradan 0 nokta, Allah Allah, yapamadım. 0.30. Siz böyle bir şeyle başlıyorsunuz. Her yer 0. Normal üyesiniz. Şimdi normal üyesiniz 0.30 beğenerek falan başlıyorsunuz. Ondan sonra falan 2 dolar minimum, en az 2 dolar olunca ödeme talebinde bulunabiliyorsunuz. Bunun en üst sınırı yoktur. İsterseniz yani mesela burası 200 olduğunda 200 dolar da yazın. Yani ama adamları sıkıntıya şey yapmamak, bir de para kaybına uğrarsınız. 200 dolar yatırır. Oradan PayPal 50 lirasını falan keser. Ondan 20-20 veya 10-10 öyle alın ödemeleri. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Hesabınıza mesela bazıları şöyle yapar. Önceki videolarda anlattım. 2 dolar eklerler, ben 2,5 çekerim, öyle düşünüyorlar. Ama bilmiyorlar ki o buraya 2 dolar ekleyince o 2 doların önüne 4 hapishane şeyi inecek. Onu çekemeyecekler. Ondan sonra da 2,5 dolara ya kredi alacaklar ya VIP üyelik alacaklar. Evet, şimdi bunları anlattım. Sayfa ekle. Buradan şimdi bunu anlatayım. Mesela Facebook sayfa. Sayfa ismini yazdık, şeyi yazdık. Şimdi burada normal üyeler 5 kredi, normal üyeler 5 kredi, VIP üyeler 10 kredi yapabiliyor. Şimdi diyeceksiniz bu bizim zararımıza. Aslında bir kısım zarar, bir kısım fayda. Daha çok kişinin beğenmesi için mesela şunu 7 yapıp şunu 7 yapabiliriz. Ülke ülke belirleyebiliriz. Diğer ülkeler, ülke seçin. Tüm ülkeler. Yani bu ne işe yarar? Sayfamızın öne çıkmasına yardımcı olur. Ondan sonra şimdi yavaşça böyle aşağı gelelim. Banner ekle. Sayfamızın hani vitrinde falan önüne çıkmasına yardımcı olur burası. Şimdi buna bakalım. Bu nedir? Sayfanın alt kısmında Üye girişi yapmadan önce olan yerdeki aşağıdaki yer işte bu. Anlatamadım. Şimdi buraya dosyasını seçiyoruz. Bu boyutta dosyayı seçiyoruz. Hani ona tıklayınca mesela nasıl diyeyim, buna tıklayınca nasıl buraya geliyorsa o resme tıklayınca da bu linke gidecek. Ondan dolayı hani düzgün bir link seçin veya mesela buraya referans linkinizi yazacaksınız. Bu resme referans üye olun falan filan yazın işte. Yani bir dolarınız boşa gitmesin. Ondan sonra çıkış yap, hesap ayarları, şifre değiştir, bilgilerini değiştir, e-posta değiştir. Bunları değiştirmeyin bence arkadaşlar. Çünkü Afganistan falan yaptım mı şimdi hiçbir şey çıkmaz falan. Adam tüm ülkeler değil de diğer ülkeler yapmıştır. Yani belli olmaz. O yüzden şey yapmayın. Ellemeyin burasını. Sistem kullanımı zaten SS aşağıda bakmıştık şurasına. Başka VIP zaten biliyorsunuz 15 günlük 3, 30 günlük 5 dolardan alınan bir sistem. Toplam kazanç sosyal medyada yaptığınız tüm işlemler ile tüm işlemlerin size para olarak dönmesidir. Toplam kredi topladığınız bu şeylerden para, etkinlik, yani üye olduğunuz süre boyunca yaptığınız tüm etkinlik. Bugünkü etkinlik 10. Level sistemi çok önemli bir şey. Bunun linkini bulamadım. Bir yerde vardı bu şey de, onu da göstermeyi unuttum. Bakın normal üye. Bu arada unuttum. Günlük bonusa geldik mi gelmedik, daha oraya geldiğimizi anlatırım. Normal üyenin neyse burada da anlatabilirim. Dur bakayım bir dakika, şimdi ses test edeyim de.
Bir dakika videoyu durdurayım. Neyse sorun yokmuş. Şimdi 1500 mesela sıfır etkinlikten başlıyoruz. VIP'ye başlarsanız 1000 kredi alırsınız. 30 etkinlik sonrasında bakın 30 etkinlik yapmanız gerekiyor. 30 etkinlik yapmanız gerekiyor muhakkak. Ondan sonra normal üye 50 krediyle sıfır etkinlikte. Yani ilk gününüze ya 50 krediyle başlarsınız ya da 1000 krediyle başlarsınız. Sistem eskiden bu 350 falandı. Şimdi Allah razı olsun adamlar yani bolca dağıtıyor Türkler faydalansın diye. Bu siteye ihanet yapmak olmaz. 1500 etkinlik 60 kredi böyle 20 level'a kadar gidiyor. 20 level'da da 2000 kredi, 250 kredi, 160.000 etkinlik. Bunun için bir sene falan sürer herhalde ya. Benim şimdi 2, yani rahat sürer. Selamünaleyküm. Dün çektiğim video nerede o? Ha, burada. Dün çektiğim video yarıda kaldı. 16. dakikada falan kaldı. Bugün onun ikinci kısmını çekeceğim. Bunları birleştireceğim için biraz şey olabilir. İkisini birleştireceğim beraber. Neyse, sitenin bugün ikinci kısmını anlatacağım. Sitemize giriyoruz. Nereden kalmıştık? Şimdi bana gelen bir maili size okuyayım. Admin sağ olsun bana söyledi. Benim kafam oraya takılmıştı. Şimdi bakın. Burada en altlarda reklam var, görüyorsunuz. Ama bunun en altında reklam yok. <clears throat> Bu şundan dolayı VIP üyelerde bakın. VIP üyeliği de göstereyim. 5 defa benim reklam ikisinde de var ama reklamları gizleyebilme sadece bunda açık. Hızlı destek, hızlı destek ikisinde de veriyor. İkisinde de veriyor yani sıkıntı değil. Bir reklamları bir ikisi falan var. VP'ye bir de kredi farkı var. Yani diğerleri önemli bir şey değil pek.
Yani şundan dolayı kredisinden falan filan VIP tavsiye ederim. 53.9 ben aldım. En aktif üye yarışması. Şimdi reklamlar falan gözükmüyor. Ya bu reklamlar ayrı, bunun altındaki yerler gözükmüyor. Şimdi sitenin yavaşça böyle aşağısına geliyorduk. VIP üyeliği biliyorsunuz. Krediler. 15 günlük 3 dolar, 35, böyle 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 gidiyor. Yani böyle gidiyor. Kredi 5 dolar. Buna 5 dolar vereceğinize gidin VIP üyelik alın, daha mantıklı. Ben onu diyeyim. Yani buradan almak da mantıklı. Hiç uğraşmak istemiyorsanız, sayfanızın reklamını falan yapacaksanız alın abi, sayfanıza ekleyin. Ama VIP'lik de önemli, yani sayfaları öne atarsın. Yoksa istersen 999.000 kredin olsun, sayfalar en arkada olduktan sonra ne şey olacak. Burası da böyle. Şimdi burada 5 hakkınız. VIP'lere 5, normallere 2. Bunu değiştirmeyin, kalsın. <clears throat> VIP üyeler zaten neden avantajlı? SS'de falan var bu. Sık sorulanlar bölümünde. Online SS bölümünde var bu da. Bu da referanslarınızdan kazanabilecekleriniz. SS bölümünde bu da var. Getirdiğiniz yerden komisyon kazanabilmeniz için en az 5 etkinlik yapması gerekir. Yani direkt hesap açıp da referanstan kazanamıyorsunuz. Gelmiş biri referansıma. Kim tanımıyorum. Referansta 500 etkinlik, günde 30 etkinlik yapsa veya günde 30 etkinlik yapsa 500 etkinliğe hesaplayayım ben onu. Yani bakın, günde 30 etkinlik rahat yapılır. Ben şimdi yeni geldiğim için kasmadım. 500 bölü 30, 16 günde. 16 günde yapılıyor yani. Yani 16 günde 500 yapılır. En az 30 işte. 50 olsa 10 gün.
500 etkinlik pek bir şey değil. Sayfanın en altlarına doğru geldiğimizde şimdi soruyor ne yapmak istersin. Microjobs, ufak işler. Buna tıklayalım. Aşk FM, Askinger, ondan sonra bunlar Facebook, neydi bu, Instagram, ufak işler, bunu bilmiyorum. Burada yazıyor yani. Bunlardan bir de şu var, bakın. Sitenize ekleyeceğiniz kod ile PageRank değerinize doğru, yani sayfa değerinize göre değişiyor. Sayfa değeriniz 5'in üstünde ise 6500 kredi kazanıyorsunuz. Ama yani 5'in üstünde ise 5 ise 3200. Ama şimdi 5 ya derseniz ben eklerim hemen kaldırırım. O zaman haksız kazançtan ban yersiniz. Ondan sonra da boşa kürek çekmiş olursunuz. Tüm emekleriniz boşa gider. Bunu da kapatalım. Mikro işler. Mikro işler. 130, 100, 150 görüyorsunuz. 150 falan. Yani rahat kredi toplanıyor sitede. Yani burada reddedebiliyorsunuz, onaylayabiliyorsunuz. Referans linkiniz ile referans linkinizi paylaşıp komisyon alabilir, 500 etkinlik sonrası komisyon alabilirsiniz. Günün en aktif üyeleri yarışması biliyorsunuz. Birinci 300, ikinci 200, buna da 100 kredi veriyorlar. 300, 200, 100 otomatik ekleniyor. Ondan sonra kupon kodu biliyorsunuz. Burada zaten paylaşıyorlar. Üyeler arası sohbet görüyorsunuz. Bir de burada toplu sohbet var.
Yani görüyorsunuz. Böyle bir site tavsiye ederim. Yani Türk adamlar yani fazla fazla cevaplar ve hani hızlı cevaplar veriyorlar. Bize ulaşın deyin. Şuraya tıklayın abi, şuraya tıklayın, yollayın. En fazla 24 saat, 24 saat değil 12 saat en fazla cevap geliyor. Yani lütfen hani buraya saçma sapan şeyler yazıp da adamları meşgul etmeyin. Ondan sonra cevap vermiyor falan olmasın. Bu dün saat 12'de çektiğim videodan dolayı pek hatırlamıyorum ne dediklerimi de. <clears throat> 1500 etkinlik. Yani şurayı okumanız, şurayı okursanız zaten siteyi hemen anlayabilirsiniz. Yani sitenin web site surf ziyaret bölümünden de kazanabilirsiniz. Ziyaret et diyorsun. 15 saniye bekliyorsun. <coughs> İstersen sayfayı incelersin. Sayfayı inceliyorsun. Ondan sonra kapatıyorsun. 61. F5 atın isterseniz bunları devam edime tıklamaya. Ben F5 atacağım. 66. Evet. Yani blog var. Kupon kodunu. Kupon kodunu nasıl hesabına girerim? Buradan bakabilirsiniz. Adam hepsini anlatıyor yani. Hesap ayarlarını düzenle. Cinsiyet. Yani arkadaşlar, bu da bitim süresi buradaki. Evet arkadaşlar, yani site Türk kaynaklı, yüzde, bakın %100 değil, %50 de değil, %200 güvenilir bir sitedir. Ödemelerini aksatmıyorlar. Ödemeleri yapıyorlar. Ödeme kanıtını göstereyim.
Ödeme, ilk ödemem 2 dolardı. Ondan sonra 2,5. Ondan sonra siteye 2,5 dolar yatırdım. 2,5 dolar yatırdım. VIP 2,5 yatırdım. Ondan sonra 3 dolar VIP aldım. 2,5 dolar yatırıp 2,5 dolardan değil yani 3 dolar aldım da 2,5 dolar da buradan ekleme yaptım. Yani adamların parasıyla VIP almış gibi oldum işte. Ödeme kanıtları 2 Aralık'ta zaten 401 ödeme, 951, yani toplam 2 milyar bir ödeme yapmışlar. Site güvenilirdir. Her türlü güvenebilirsiniz. Yani sıkıntı çıkarmazlar. Sıkıntı eğer ödeme olmazsa zaten adamlara sorarsınız niye ödeme olmuyor falan, size hemen cevabını verirler. Yani site güvenilir bir sitedir. Merak ettikleriniz, anlamadığınız olursa YouTube'un altında yazacağım. YouTube'un altında yazacağım bir linklerden bana ulaşabilirsiniz. YouTube'un altında attığım linklerde bana ulaşabilirsiniz. İyi günler.